Gazi'de sözleşme askıda. Şu Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin başhekim koltuğunun sıkça el değiştirmeye yönelik arızai hadiselerle gündem olmasına bir türlü anlam veremiyorum. Ki bu hastane kurulu kurulalı asli misyonuyla gündem olmadı. Sürekli olumsuzluklarla anılıp durdu, duruldu. Özellikle gelende, gidende, oluşturulan yönetimlerde hep aksiyonel bir icraatı ikmal edip durdu. Envai negatif vakalar birbirini kovalayıp durdu. Denir ya, başı beladan kurtulmadı. İşte yepyeni bir kriz daha gündemde. Mevzu yine Başhekim Doktor Muhammed Asena'nın oturduğu başhekimlik koltuğu. Asena'nın sözleşmeye göre görev süresi geçtiğimiz cuma günü son buldu. Asena dahil herkes sözleşmenin yenileneceğini beklerken haber geldi. Sözleşme askıya alındı. Nasıl oluyor sorusuna yanıt aranıp duruluyor. Birçok gerekçe ve iddialar kulisleri meşgul ediyor, kafalarda karışık. Şu öğretmen evi üzerinden yemek ihalesindeki müteahhit hüllesi mi? Sesin Kadın Doğum Hastanesi'ndeki eylemi esnasında silah çekilmesi mi? Daha önceki sağlık kurulunda patlak veren rapor skandalları mı? Hangisinin etkisi büyük bilemiyorum. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden muvaffakatname almadığı için de sözleşme imzalanmamış deniliyor. Her neyse, Asena'nın sözleşmesi yeniden imzalanır mı imzalanmaz mı bilemem. Ama velakin o koltuğa oturuşu da sonradan görevden alınması da mahkeme kararıyla göreve dönüşü de son iki dönemin il sağlık müdürüyle sürekli dalaşması da ayrı bir etki kulvarı noktasında net alındığını söyleyebilirim. Netice itibarıyla bir haftadır imza krizinden söz ediliyor. Yetkisizlikten idari işlemler yapılamıyor gibisinden söylemler çoğaldı. Peki, inanan bu duruma da devlete devamlılık esastır, boşluk olmaz, imzaları atan birileri vardır. Nitekim Asena'nın görevinin başında olduğuna ilişkin resim paylaşımları da yok değil. Ziyaretler yapıyor, ziyaret kabulünde bulunuyor. Yani bir algı üretimi gelişiyor iki yönlü. Bu gidişat nasıl sonuçlanır noktası bilinmez denkleme dönüyor gibi. Ama Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi için özetle ifade edilecek bir cümle varsa o da şudur. Türkiye'nin en politize olmuş idari koltuğuna sahip. Nokta. 7 ay işe gelmeden ne kadar doğru, ne kadar yanlış aslı astarı noktasında bir fikir sahibi değilim. Ama yerel medyaya yansıyan şekli karşısında yok daha neler demedim değil. Mesele Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi eski Genel Sekreteri Ayhan Kardan'la alakalı. İddia şu, 7 aydır işe gelmeden belediyeden maaş almış. Yani bankamatik personeli olarak har vurup harman savurarak gezip dolaşmış. Diyarbakır dışında keyif çatmış. Tabi bende yarattığı şaşkınlık ve yok daha neler etkisi 7 ay maaş alması değil. Etkisi zatın Gençlik ve Spor Bakanlığı Yatırım ve İşletmeler Genel Müdür Yardımcılığı görevine atanmış olması. Der demez insana söyletiyor. Galiba bu ülkeye, bu devlete ve bu millete kim kötülük yapsa, hakkını hukukunu gasp ederse, hakkında onlarca soruşturma ve tahkikat olsa da muteber o oluyor. Yağma Hasan'ın böreği misali.
Davete icabet etmek. Hiç kuşkusuz ki inancımıza göre davete icabet etmek vaciptir. Hele ki meşru bir davetse katılmak sünnettir. Ama diyeceksiniz ki davet ettiğiniz zat-ı muhterem vacip ve sünnetten haberdar mı? Maalesef. Eğer ki haberdar olsaydı ve ülkenin, milletin geleceğine dair hayır içeren işlerde bir gaye sahibi olunması gerektiğine dair bir inancı taşımış olsaydı icabet ederdi ama yok. Çünkü bu zat-ı muhterem o inançta değil. Onun için siz bu ülkeye ne getirirseniz, ne kazandırırsanız, millet ve devlet için çağın en büyük iş ve icraatını yaparsanız yapın. Kin ve haset ruhunun kapısını açmaz, hakikatlere kapalı. Bakar mısınız? Türkiye tarihi bir başarıya imza atıyor. Bir asrı bulan mücadele netice veriyor. İlk yerli ve milli otomobilini üretecek ve bu ahali kendi öz otomobiline kavuşacak, her ne kadar geç olsa da. İşte bu coşkulu, sevinçli, gurur günün ortak bir paydada gerçekleşmesi için kendisine yapılan daveti icabet etmiyor. Neymiş? Sanayi hamlesi şova dönüştürülemezmiş. Onun için zat-ı muhterem gitmiyor. Ki bu zat kendilerine göre bu ülkenin asli sahibi olarak gördükleri kurucu partinin lideri. Ne bir heyecan, ne bir coşku, ne bir sevgi ve gurur duyma hali yok. Sanırsınız ki elin yabancısı ve bu ülkenin vatandaşı değil, düşmanı. En garip ve anlaşılmaz olanı da bu zat-ı muhterem ülkenin yönetimine talip ve Cumhurbaşkanı adayı olacakmış. Demezler mi? Yahu nerede senin bu millet ve vatan sevdan, vatandaşın ortak gururuna neden hasım kesiliyorsun? Ne diyelim? Allah izan versin. Peki ya Meral Akşener ablası böylesi gurur verici bir günde niye Irak'ta kalıyor? Ona da davetiye gönderilmiş. Kaldı ki bugün milli bir gün. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Bir de kendini muhafazakar ve milliyetçi biri olarak gösteriyor. Neymiş? Başka bir yere söz vermişliğim var. Onun için davete icabet edemem. Bakar mısınız angajmanına? Ne diyelim? Muhalefete yakışan bir tavır. Özetle böylesi bir muhalefet düşman başına. Gelmezsen gelme deyip kapatın mevzuyu. Vizyon belgesi dün açıklandı. Muhtevası geniş, bilahare hasbihalimiz olacak. Ancak bende ilk etapta oluşturduğu 3 ana başlık var. Birincisi, artık itici, ötekileştirici, gerilim ve tansiyon yükselten siyasetin çifte dilinden uzak kalınacak. Daha kapsayıcı ve kuşatıcı, uzlaşıcı birlikteliği önemseyen bir dile sarılacak. İkincisi, suni gündemlerden uzak kalınacak. Topluma sosyal, siyasal, ekonomik ve kültürel yönde yarınlar adına daha güvenilir, umut vadeden iş ve işlemlere odaklanılmasına öncelik tanınacak. Üçüncüsü, ben değil, biz şiarı öne çıkarılarak Türkiye yüzyılını toplumsal mütabakatla inşa edelim stratejisiyle yola çıkılacak.
Ve gurur günümüz. Bugün Cumhuriyet'in 99. yılı. Gururluyuz, mutluyuz, umutluyuz. Her ne kadar birileri Cumhuriyeti cumhursuzlaştırmaya çalıştıysalar da, fazilet kimliğine halel getirenler çıktıysa da, bu milletin, bu ülkenin, bu toprakların değerlerini inkar ve asimilasyonu dayattıysalar da, yine de bu millet Cumhuriyeti ilelebet payidar kılacak ruhun sahibidir, kendisidir ve tavizsizdir. Evet, Cumhuriyeti bize payidar kıldıran ve armağan edenleri saygıyla, minnetle anıyoruz. Başta Atatürk olmak üzere. Ve tek duamız ve andımız var. O da Türkiye'nin milli birlik ve bütünlüğünün payidarlığıdır. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Günün sözü, İnanç parçalanmış bir dünyanın ışığa çıkacağı güçtür.